İlk olarak Ömer Bey Mahallesi'nde hakkında riskli yapı raporu bulunan iki katlı binayı yıkarak ilçe merkezinde büyük risk oluşturan yapıyı ortadan kaldırmış olduk. Burayı 7'den 70'e tüm Mudanyalılara hizmet verecek ayrıcalıklı bir alana dönüştürmek için Aile Destek Merkezi projemize hız verdik. Proje kapsamında 370 metrekare alan üzerine bünyesinde bayanlar için spor salonu, ana kucağı, BUSMEK kurs merkezi ve Badem'le diyetisyenlik hizmetlerinin de verildiği ayrıcalıklı bir aile destek merkezini ilçemize kazandırdık. Mudanyalı gençlerimizi de unutmadık ve 12. Gençlik Merkezimizi Mudanya'ya kazandırdık. 2009 yılında restore ederek sosyal tesis olarak hizmete açtığımız bir asırlık tarihi demiryolu işletme binasını Mudanyalı gençlere hizmet verecek ayrıcalıklı bir gençlik merkezine dönüştürdük. Toplam 360 metrekare net kullanım alanına sahip merkezde ders çalışma ve etüt odaları, kitap okuma alanları ve kütüphane yer alıyor. Aynı anda 70 gencimizi ağırlayabildiğimiz merkezde ücretsiz internet ve çeşitli ikramlarla gençlerimize deniz manzarasına karşı ders çalışma imkanı sunuyoruz. Sosyal yaşama değer katan yatırımlarla Mudanyalıların hayatına da renk katmaya devam ediyoruz.
Bursa için canla başla.
7'den 70'e tüm halkımızı eğitim, kültür, sosyal ve kültürel etkinliklerle buluşturup sosyal yaşama renk katıyoruz. Sosyal yaşama değer katan projelerimiz kapsamında Mudanya ilçemize de Şükrü Çavuş Aile Destek Merkezi ve Gençlik Merkezi kazandırdık. Aile Destek Merkezi projesi kapsamında ilk olarak Ömer Bey Mahallesi'nde hakkında riskli yapı raporu bulunan iki katlı binayı yıkarak ilçe merkezinde büyük risk oluşturan yapıyı ortadan kaldırmış olduk. Burayı 7'den 70'e tüm Mudanyalılara hizmet verecek ayrıcalıklı bir alana dönüştürmek için Aile Destek Merkezi projemize hız verdik. Proje kapsamında 370 metrekare alan üzerine bünyesinde bayanlar için spor salonu, ana kucağı, BUSMEK kurs merkezi ve Badem'le diyetisyenlik hizmetlerinin de verildiği ayrıcalıklı bir aile destek merkezini ilçemize kazandırdık.
Mudanyalı gençlerimizi de unutmadık ve 12. Gençlik Merkezimizi Mudanya'ya kazandırdık. 2009 yılında restore ederek sosyal tesis olarak hizmete açtığımız bir asırlık tarihi demiryolu işletme binasını Mudanyalı gençlere hizmet verecek ayrıcalıklı bir gençlik merkezine dönüştürdük. Toplam 360 metrekare net kullanım alanına sahip merkezde ders çalışma ve etüt odaları, kitap okuma alanları ve kütüphane yer alıyor. Aynı anda 70 gencimizi ağırlayabildiğimiz merkezde ücretsiz internet ve çeşitli ikramlarla gençlerimize deniz manzarasına karşı ders çalışma imkanı sunuyoruz. Sosyal yaşama değer katan yatırımlarla Mudanyalıların hayatına da renk katmaya devam ediyoruz.
Bursa için canla başla.
7'den 70'e tüm halkımızı eğitim, kültür, sosyal ve kültürel etkinliklerle buluşturup sosyal yaşama renk katıyoruz. Sosyal yaşama değer katan projelerimiz kapsamında Mudanya ilçemize de Şükrü Çavuş Aile Destek Merkezi ve Gençlik Merkezi kazandırdık. Aile Destek Merkezi projesi kapsamında ilk olarak Ömer Bey Mahallesi'nde hakkında riskli yapı raporu bulunan iki katlı binayı yıkarak ilçe merkezinde büyük risk oluşturan yapıyı ortadan kaldırmış olduk. Burayı 7'den 70'e tüm Mudanyalılara hizmet verecek ayrıcalıklı bir alana dönüştürmek için Aile Destek Merkezi projemize hız verdik. Proje kapsamında 370 metrekare alan üzerine bünyesinde bayanlar için spor salonu, ana kucağı, BUSMEK kurs merkezi ve Badem'le diyetisyenlik hizmetlerinin de verildiği ayrıcalıklı bir aile destek merkezini ilçemize kazandırdık. Mudanyalı gençlerimizi de unutmadık ve 12. Gençlik Merkezimizi Mudanya'ya kazandırdık. 2009 yılında restore ederek sosyal tesis olarak hizmete açtığımız bir asırlık tarihi demiryolu işletme binasını Mudanyalı gençlere hizmet verecek ayrıcalıklı bir gençlik merkezine dönüştürdük. Toplam 360 metrekare net kullanım alanına sahip merkezde ders çalışma ve etüt odaları, kitap okuma alanları ve kütüphane yer alıyor.
Aynı anda 70 gencimizi ağırlayabildiğimiz merkezde ücretsiz internet ve çeşitli ikramlarla gençlerimize deniz manzarasına karşı ders çalışma imkanı sunuyoruz. Sosyal yaşama değer katan yatırımlarla Mudanyalıların hayatına da renk katmaya devam ediyoruz.
Bursa için canla başla.
7'den 70'e tüm halkımızı eğitim, kültür, sosyal ve kültürel etkinliklerle buluşturup sosyal yaşama renk katıyoruz. Sosyal yaşama değer katan projelerimiz kapsamında Mudanya ilçemize de Şükrü Çavuş Aile Destek Merkezi ve Gençlik Merkezi kazandırdık. Aile Destek Merkezi projesi kapsamında ilk olarak Ömer Bey Mahallesi'nde hakkında riskli yapı raporu bulunan iki katlı binayı yıkarak ilçe merkezinde büyük risk oluşturan yapıyı ortadan kaldırmış olduk. Burayı 7'den 70'e tüm Mudanyalılara hizmet verecek ayrıcalıklı bir alana dönüştürmek için Aile Destek Merkezi projemize hız verdik. Proje kapsamında 370 metrekare alan üzerine bünyesinde bayanlar için spor salonu, ana kucağı, BUSMEK kurs merkezi ve Badem'le diyetisyenlik hizmetlerinin de verildiği ayrıcalıklı bir aile destek merkezini ilçemize kazandırdık. Mudanyalı gençlerimizi de unutmadık ve 12. Gençlik Merkezimizi Mudanya'ya kazandırdık. 2009 yılında restore ederek sosyal tesis olarak hizmete açtığımız bir asırlık tarihi demiryolu işletme binasını Mudanyalı gençlere hizmet verecek ayrıcalıklı bir gençlik merkezine dönüştürdük. Toplam 360 metrekare net kullanım alanına sahip merkezde ders çalışma ve etüt odaları, kitap okuma alanları ve kütüphane yer alıyor. Aynı anda 70 gencimizi ağırlayabildiğimiz merkezde ücretsiz internet ve çeşitli ikramlarla gençlerimize deniz manzarasına karşı ders çalışma imkanı sunuyoruz. Sosyal yaşama değer katan yatırımlarla Mudanyalıların hayatına da renk katmaya devam ediyoruz.
Bursa için canla başla.
7'den 70'e tüm halkımızı eğitim, kültür, sosyal ve kültürel etkinliklerle buluşturup sosyal yaşama renk katıyoruz. Sosyal yaşama değer katan projelerimiz kapsamında Mudanya ilçemize de Şükrü Çavuş Aile Destek Merkezi ve Gençlik Merkezi kazandırdık. Aile Destek Merkezi projesi kapsamında ilk olarak Ömer Bey Mahallesi'nde hakkında riskli yapı raporu bulunan iki katlı binayı yıkarak ilçe merkezinde büyük risk oluşturan yapıyı ortadan kaldırmış olduk. Burayı 7'den 70'e tüm Mudanyalılara hizmet verecek ayrıcalıklı bir alana dönüştürmek için Aile Destek Merkezi projemize hız verdik. Proje kapsamında 370 metrekare alan üzerine bünyesinde bayanlar için spor salonu, ana kucağı, BUSMEK kurs merkezi ve Badem'le diyetisyenlik hizmetlerinin de verildiği ayrıcalıklı bir aile destek merkezini ilçemize kazandırdık. Mudanyalı gençlerimizi de unutmadık ve 12. Gençlik Merkezimizi Mudanya'ya kazandırdık. 2009 yılında restore ederek sosyal tesis olarak hizmete açtığımız bir asırlık tarihi demiryolu işletme binasını Mudanyalı gençlere hizmet verecek ayrıcalıklı bir gençlik merkezine dönüştürdük. Toplam 360 metrekare net kullanım alanına sahip merkezde ders çalışma ve etüt odaları, kitap okuma alanları ve kütüphane yer alıyor. Aynı anda 70 gencimizi ağırlayabildiğimiz merkezde ücretsiz internet ve çeşitli ikramlarla gençlerimize deniz manzarasına karşı ders çalışma imkanı sunuyoruz. Sosyal yaşama değer katan yatırımlarla Mudanyalıların hayatına da renk katmaya devam ediyoruz.
Bursa için canla başla.
7'den 70'e tüm halkımızı eğitim, kültür, sosyal ve kültürel etkinliklerle buluşturup sosyal yaşama renk katıyoruz.
Sosyal yaşama değer katan projelerimiz kapsamında Mudanya ilçemize de Şükrü Çavuş Aile Destek Merkezi ve Gençlik Merkezi kazandırdık. Aile Destek Merkezi projesi kapsamında ilk olarak Ömer Bey Mahallesi'nde hakkında riskli yapı raporu bulunan iki katlı binayı yıkarak ilçe merkezinde büyük risk oluşturan yapıyı ortadan kaldırmış olduk. Burayı 7'den 70'e tüm Mudanyalılara hizmet verecek ayrıcalıklı bir alana dönüştürmek için Aile Destek Merkezi projemize hız verdik. Proje kapsamında 370 metrekare alan üzerine bünyesinde bayanlar için spor salonu, ana kucağı, BUSMEK kurs merkezi ve Badem'le diyetisyenlik hizmetlerinin de verildiği ayrıcalıklı bir aile destek merkezini ilçemize kazandırdık. Mudanyalı gençlerimizi de unutmadık ve 12. Gençlik Merkezimizi Mudanya'ya kazandırdık. 2009 yılında restore ederek sosyal tesis olarak hizmete açtığımız bir asırlık tarihi demiryolu işletme binasını Mudanyalı gençlere hizmet verecek ayrıcalıklı bir gençlik merkezine dönüştürdük. Toplam 360 metrekare net kullanım alanına sahip merkezde ders çalışma ve etüt odaları, kitap okuma alanları ve kütüphane yer alıyor. Aynı anda 70 gencimizi ağırlayabildiğimiz merkezde ücretsiz internet ve çeşitli ikramlarla gençlerimize deniz manzarasına karşı ders çalışma imkanı sunuyoruz. Sosyal yaşama değer katan yatırımlarla Mudanyalıların hayatına da renk katmaya devam ediyoruz.
Bursa için canla başla.
7'den 70'e tüm halkımızı eğitim, kültür, sosyal ve kültürel etkinliklerle buluşturup sosyal yaşama renk katıyoruz. Sosyal yaşama değer katan projelerimiz kapsamında Mudanya ilçemize de Şükrü Çavuş Aile Destek Merkezi ve Gençlik Merkezi kazandırdık.
Aile Destek Merkezi projesi kapsamında ilk olarak Ömer Bey Mahallesi'nde hakkında riskli yapı raporu bulunan iki katlı binayı yıkarak ilçe merkezinde büyük risk oluşturan yapıyı ortadan kaldırmış olduk. Burayı 7'den 70'e tüm Mudanyalılara hizmet verecek ayrıcalıklı bir alana dönüştürmek için Aile Destek Merkezi projemize hız verdik. Proje kapsamında 370 metrekare alan üzerine bünyesinde bayanlar için spor salonu, ana kucağı, BUSMEK kurs merkezi ve Badem'le diyetisyenlik hizmetlerinin de verildiği ayrıcalıklı bir aile destek merkezini ilçemize kazandırdık. Mudanyalı gençlerimizi de unutmadık ve 12. Gençlik Merkezimizi Mudanya'ya kazandırdık. 2009 yılında restore ederek sosyal tesis olarak hizmete açtığımız bir asırlık tarihi demiryolu işletme binasını Mudanyalı gençlere hizmet verecek ayrıcalıklı bir gençlik merkezine dönüştürdük. Toplam 360 metrekare net kullanım alanına sahip merkezde ders çalışma ve etüt odaları, kitap okuma alanları ve kütüphane yer alıyor. Aynı anda 70 gencimizi ağırlayabildiğimiz merkezde ücretsiz internet ve çeşitli ikramlarla gençlerimize deniz manzarasına karşı ders çalışma imkanı sunuyoruz. Sosyal yaşama değer katan yatırımlarla Mudanyalıların hayatına da renk katmaya devam ediyoruz.
Bursa için canla başla.
7'den 70'e tüm halkımızı eğitim, kültür, sosyal ve kültürel etkinliklerle buluşturup sosyal yaşama renk katıyoruz. Sosyal yaşama değer katan projelerimiz kapsamında Mudanya ilçemize de Şükrü Çavuş Aile Destek Merkezi ve Gençlik Merkezi kazandırdık. Aile Destek Merkezi projesi kapsamında ilk olarak Ömer Bey Mahallesi'nde hakkında riskli yapı raporu bulunan iki katlı binayı yıkarak ilçe merkezinde büyük risk oluşturan yapıyı ortadan kaldırmış olduk. Burayı 7'den 70'e tüm Mudanyalılara hizmet verecek ayrıcalıklı bir alana dönüştürmek için Aile Destek Merkezi projemize hız verdik.
Proje kapsamında 370 metrekare alan üzerine bünyesinde bayanlar için spor salonu, ana kucağı, BUSMEK kurs merkezi ve Badem'le diyetisyenlik hizmetlerinin de verildiği ayrıcalıklı bir aile destek merkezini ilçemize kazandırdık. Mudanyalı gençlerimizi de unutmadık ve 12. Gençlik Merkezimizi Mudanya'ya kazandırdık. 2009 yılında restore ederek sosyal tesis olarak hizmete açtığımız bir asırlık tarihi demiryolu işletme binasını Mudanyalı gençlere hizmet verecek ayrıcalıklı bir gençlik merkezine dönüştürdük. Toplam 360 metrekare net kullanım alanına sahip merkezde ders çalışma ve etüt odaları, kitap okuma alanları ve kütüphane yer alıyor. Aynı anda 70 gencimizi ağırlayabildiğimiz merkezde ücretsiz internet ve çeşitli ikramlarla gençlerimize deniz manzarasına karşı ders çalışma imkanı sunuyoruz. Sosyal yaşama değer katan yatırımlarla Mudanyalıların hayatına da renk katmaya devam ediyoruz.
Bursa için canla başla.
7'den 70'e tüm halkımızı eğitim, kültür, sosyal ve kültürel etkinliklerle buluşturup sosyal yaşama renk katıyoruz. Sosyal yaşama değer katan projelerimiz kapsamında Mudanya ilçemize de Şükrü Çavuş Aile Destek Merkezi ve Gençlik Merkezi kazandırdık. Aile Destek Merkezi projesi kapsamında ilk olarak Ömer Bey Mahallesi'nde hakkında riskli yapı raporu bulunan iki katlı binayı yıkarak ilçe merkezinde büyük risk oluşturan yapıyı ortadan kaldırmış olduk. Burayı 7'den 70'e tüm Mudanyalılara hizmet verecek ayrıcalıklı bir alana dönüştürmek için Aile Destek Merkezi projemize hız verdik. Proje kapsamında 370 metrekare alan üzerine bünyesinde bayanlar için spor salonu, ana kucağı, BUSMEK kurs merkezi ve Badem'le diyetisyenlik hizmetlerinin de verildiği ayrıcalıklı bir aile destek merkezini ilçemize kazandırdık.
Mudanyalı gençlerimizi de unutmadık ve 12. Gençlik Merkezimizi Mudanya'ya kazandırdık. 2009 yılında restore ederek sosyal tesis olarak hizmete açtığımız bir asırlık tarihi demiryolu işletme binasını Mudanyalı gençlere hizmet verecek ayrıcalıklı bir gençlik merkezine dönüştürdük. Toplam 360 metrekare net kullanım alanına sahip merkezde ders çalışma ve etüt odaları, kitap okuma alanları ve kütüphane yer alıyor. Aynı anda 70 gencimizi ağırlayabildiğimiz merkezde ücretsiz internet ve çeşitli ikramlarla gençlerimize deniz manzarasına karşı ders çalışma imkanı sunuyoruz. Sosyal yaşama değer katan yatırımlarla Mudanyalıların hayatına da renk katmaya devam ediyoruz.
Bursa için canla başla.
7'den 70'e tüm halkımızı eğitim, kültür, sosyal ve kültürel etkinliklerle buluşturup sosyal yaşama renk katıyoruz. Sosyal yaşama değer katan projelerimiz kapsamında Mudanya ilçemize de Şükrü Çavuş Aile Destek Merkezi ve Gençlik Merkezi kazandırdık. Aile Destek Merkezi projesi kapsamında ilk olarak Ömer Bey Mahallesi'nde hakkında riskli yapı raporu bulunan iki katlı binayı yıkarak ilçe merkezinde büyük risk oluşturan yapıyı ortadan kaldırmış olduk. Burayı 7'den 70'e tüm Mudanyalılara hizmet verecek ayrıcalıklı bir alana dönüştürmek için Aile Destek Merkezi projemize hız verdik. Proje kapsamında 370 metrekare alan üzerine bünyesinde bayanlar için spor salonu, ana kucağı, BUSMEK kurs merkezi ve Badem'le diyetisyenlik hizmetlerinin de verildiği ayrıcalıklı bir aile destek merkezini ilçemize kazandırdık. Mudanyalı gençlerimizi de unutmadık ve 12. Gençlik Merkezimizi Mudanya'ya kazandırdık. 2009 yılında restore ederek sosyal tesis olarak hizmete açtığımız bir asırlık tarihi demiryolu işletme binasını Mudanyalı gençlere hizmet verecek ayrıcalıklı bir gençlik merkezine dönüştürdük. Toplam 360 metrekare net kullanım alanına sahip merkezde ders çalışma ve etüt odaları, kitap okuma alanları ve kütüphane yer alıyor.
Aynı anda 70 gencimizi ağırlayabildiğimiz merkezde ücretsiz internet ve çeşitli ikramlarla gençlerimize deniz manzarasına karşı ders çalışma imkanı sunuyoruz. Sosyal yaşama değer katan yatırımlarla Mudanyalıların hayatına da renk katmaya devam ediyoruz.
Bursa için.
7'den 70'e tüm halkımızı eğitim, kültür, sosyal ve kültürel etkinliklerle buluşturup sosyal yaşama renk katıyoruz. Sosyal yaşama değer katan projelerimiz kapsamında Mudanya ilçemize de Şükrü Çavuş Aile Destek Merkezi ve Gençlik Merkezi kazandırdık. Aile Destek Merkezi projesi kapsamında ilk olarak Ömer Bey Mahallesi'nde hakkında riskli yapı raporu bulunan iki katlı binayı yıkarak ilçe merkezinde büyük risk oluşturan yapıyı ortadan kaldırmış olduk. Burayı 7'den 70'e tüm Mudanyalılara hizmet verecek ayrıcalıklı bir alana dönüştürmek için Aile Destek Merkezi projemize hız verdik. Proje kapsamında 370 metrekare alan üzerine bünyesinde bayanlar için spor salonu,